Herkese selamlar. Bugünkü konumuz F E D faiz kararı. F E D faiz kararı beklentim yirmi beş baz puan olup Mart ayına kadar devam etmesi yönünde beklentim halen daha sürmektedir. Aynı zamanda e, F E D faiz kararı ile ilgili konuşmak gerekirse neler bekliyor bizi? Şöyle özetleyebiliriz. Hafta başından beri alıcılı seyreden, hatta cuma günü kapanıştan itibaren alıcılı seyreden endekslerde olası bir yükseliş sonrası derin satışlar gelmesi mümkün. Çünkü şahin konuşma beklentisi herkes tarafından arttı. Benim de beklentim şahin konuşma olması yönünde. Fakat şöyle bir durum var. F E D faiz kararıyla evet dolar endeksi yükselecek. Dolar endeksinin yükselmesi endekslerde derin bir satışın gelmesine vesile olabilir. Peki bunun enflasyon yönünden bizi etkileyişi nasıl olacak? Cuma gününden itibaren Asya piyasasındaki yükselen endekslere karşı Amerika'da bir çözüm bularak endekslerini yükseltmeye başladı. Aslında kaos ortamı var ve savaşla alakalı endekslerin satması gerekirken Asya piyasasına karşı biliyorsunuz ki Çin devleti aynı zamanda Rusya'ya karşı altın tarafından mücadele veren Amerika burada endekslerini yükseltmeye başladı. Ve daha sonrasında F E D faiz kararıyla bunları pump hareketiyle şahin konuşmanın hemen sonrasında yukarıya atma ihtimaliyle beraber D I X I'de yüz beş nokta altı yüz dörtlere kadar bir gerileme görebiliriz. Peki bu savaş bizi daha nasıl etkileyecek? Amerika aslında savaş yanlısı değil. Ee, İsrail'e destek çıkabilir fakat dış yatırımcılar, dış ülkeler aynı zamanda Çin ve Rusya'nın elinin kuvvetlenmesini istemiyor. Yani altın yönünden ve Asya piyasası yönünden kuvvetlenmelere karşı doları yükseltiyor. Fakat burada endekslerin satışıyla olası bir enflasyon kaybı, yeniden bir enflasyonda zarar görme olasılığı maalesef Amerika tarafından e, geri çekilmeye, geri adım atmaya yöneltecektir savaş konusunda da. İsrail tarafındaki artık ateşkese doğru ilerletecektir. Fakat olası bir şekilde Çin tarafında bir olayın olması ya da Rusya tarafında kaosun devam etmesiyle altının yükselmesi dolardaki elbette ki zirve seviyeleri taşımaya devam ettirecektir diyebiliriz. Şimdilik bu kadar ve piyasayı takip ederek F E D faiz kararını hep beraber işlemlerimizi alarak devam edeceğiz.